Sınav tarihi yirmi üç otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş. Türkiye saati geçerli. Sınav yeri: M E B'in belirlediği ek sınav merkezleri. Kimler girebilir? iki bin yirmi beş Y K S, M S Ü, Y Ö S ile üniversiteye yerleşen ama mezun olamayanlar. Duyurudaki birinci veya ikinci listede adı olanlar. Listelerde olmayan ama yerleştiğini belgeleyenler. Ücret muafiyeti olanlar M E B'in veya Halk Eğitim Merkezi'nden kayıt yenileyebilir. Sınav ücreti dört yüz Türk Lirası. Son gün on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş, yirmi üç elli dokuz. Ödeme Milli Eğitim Bakanlığı nokta gov nokta tr veya anlaşmalı bankalar, Ziraat, Vakıfbank, Halkbank. Ders seçimi. Ücreti yatıranlar, on sekiz Ağustos mesai bitimine kadar derslerini seçmeli. Randevu alma. on dokuz yirmi bir Ağustos'ta A O L E B, Milli Eğitim Bakanlığı nokta gov nokta tr üzerinden ek sınav randevusu alınacak. yirmi iki Ağustos'tan itibaren fotoğraflı giriş belgesi indirilecek. Sonuçlar bir Eylül iki bin yirmi beşte açıklanacak. İtiraz. Sınav veya sonuçlara itiraz süresi beş gün, ücret elli Türk Lirası. İtiraz, Milli Eğitim Bakanlığı nokta gov nokta tr üzerinden yapılacak. Not: tarihleri kaçıranlar sınava giremeyecek.